Kul olayım kalem tutan eline, katip ahvalimi şaha böyle yaz. Şekerler ezeyim şirin diline, katip ahvalimi şaha böyle yaz. Allah'ı seversen katip böyle yaz. Dün gün ol şaha eylerim niyaz. Umarım yıkılır şu kanlı Sivas, katip ahvalimi şaha böyle yaz. Sivas illerinde sazım çalınır, çamlı beller bölük bölük bölünür. Ben dosttan ayrıldım, bağrım delinir. Katip ahvalimi şaha böyle yaz. Münafıkın her dediği oluyor, gül benzimiz sararuban soluyor. Gidimervan sat oluban gülüyor. Katip ahvalimi şaha böyle yaz. Pir Sultan Abdalım ey Hızır Paşa, gör ki neler gelir sağ olan başa. Hasret koydu bizi kavim kardeşa, katip ahvalimi şaha böyle yaz.